Merhabalar, ben Senan. Streadmill olarak geliştirdiğimiz sanal gerçeklik çözümleri sunmaktayız. Teknoloji ilerledikçe sanal dünyanın sınırları gün geçtikçe genişlemektedir. Hayatımızın tüm alanlarında karşımıza çıkan sanal dünya hala kullanıcıları kendi sınırlarına kadar hareket eden donanımlarla devam etmektedir. Kendi oyuncu çevremizde farkına vardığımız bu sorunu çevremizin de fikirlerini alarak iki bilgisayar mühendisi olarak Streadmill ismini verdiğimiz projemizle çözüm için yola koyulduk. Şimdiye kadar bu projemizde Bilgiyi Ticaretleştirme Merkezi'nde iki dönem, İTÜ programında bir dönem çok sayıda eğitimler aldık. Aynı zamanda da Arçelik Garage Maker yarışmasında da dereceye girdik. Oyunların gelişimlerini düşünürsek günümüzde uygulamaların grafik olarak limitleri uyguladıklarından dolayı ve beklentilerin her geçen gün artmasından dolayı artık çıkan uygulamalar benzer deneyimler sunmaktadır. Benzer deneyimden sıkılan 70 milyondan fazla kullanıcı daha özgür deneyim sunan VR piyasasına yönelmiştir. Fakat bu sektöre gelindiğinde de VR çözümlerinin kullanıcıyı kısıtlayan tasarımları ve ulaşması güç olması bu projeyi, bu teknolojiyi yavaşlatmaktadır. Biz Streadmill olarak bilgisayar ve VR gözlük kullanıcılarına geliştirdiğimiz sensörler sayesinde sanal dünyada özgürce hareket edebilecekleri farklı deneyimler sunmaktayız. Biz Streadmill olarak devrim yaratacak projemizde kullanıcıların el, ayak ve çok amaçlı üçüncü donanımımızın içindeki sensörlerle vücut hareketlerini algılayarak bu hareketleri kayıpsız bir şekilde sanal dünyaya aktararak sınırları genişletmekteyiz. Ürünümüz VR gözlüklerle entegre şekilde çalışan giyilebilir teknolojilerin küçültülerek daha portatif hale gelmesini, gerçeklik hissini arttırmayı ve ev kullanıcısı odaklanarak bu cihazların evlere girmesini amaçlamaktadır. VR her ne kadar sektörde zirveyi görmese bile Samsung, Google, Sony, HTC gibi büyük firmaların büyük yatırımları her geçen sene bu sektörü katlatarak büyütmektedir. Yapılan araştırmalarda tahmin olarak 2020 yılında yaklaşık 40 milyar dolarlık bir piyasa değeri beklenmektedir. Rakip analizimize geldiğimiz zaman en bilinen çözümlerden bir tanesi olan VR kumandaları sadece el hareketlerini algılamaktadır. Xbox'ın çözümü ise kamera sistemiyle algıladıktan dolayı kullanıcının hareketlerini geciktirmekte ve bu hareketlerde kayıplar mevcuttur. Treadmill'ler ise devasa boyutları ve ulaşılamaz fiyatlarından dolayı bu teknolojinin yayılmasını engellemektedir. Aynı zamanda tüm bu projeler sınırlı sayıda oyuna destek vermektedir. Bizim şu anda bulunduğumuz ön prototip aşamasından 1000 adetlik donanım üretimine kadar 200 bin dolara ihtiyacımız var. Bu 200 bin dolarla Streadmill'de bu sektörde lider olabilecek bir isim yapmaya çalışacağız. Bizim piyasaya çıkışımız ise kitlesel fonlama sitelerinden ekstra destek bularak oyun fuarlarından reklamımızı ve kendimizi tanıtarak çeşitli kanallarda donanım satışı yapmak olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.